Y eşittir 8x artı 4 olduğuna göre dy bölü dx değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Burada şimdi şu ifadeyi gördüğümüzde düşünmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Şimdi şuradaki y'yi görüyoruz, buradaki x'i görüyoruz. Bu şu demektir. Y de x'e göre türev al demektir. D türev anlamına geliyor. Y de x'e göre türev al. Ben şimdi y'ye gidiyorum. Burada x'e göre türev alıyorum. Y'nin türevini şu şekilde gösteriyorum. Eşittir diyorum. 8x'in türevi 8'dir. 4'ün türevi zaten 0'dır. Bu durumda cevabımız 8 geldi. Yani Ceyhan seçeneği. Fx eşittir x üzeri 5 artı 1 bölü x fonksiyonu için demiş. Şimdi bunu bir düzenleyelim önce. Şöyle yazabiliriz aslında bunu. Fx eşittir x üzeri 5 artı 1 bölü x demek x üzeri eksi 1 demektir arkadaşlar. Aşağıda f'in ikinci türevini alıp eksi 1 değerini yazmamızı istiyor. Hemen bunu yapalım. Şöyle yazıyorum. Birinci türevini alıyorum. F'in türevinde x dedim arkadaşlar. 5 aşağı indi. X üzeri 4 olarak kaldı. Eksi 1 aşağı indi. Burası bir tane azaldı. Eksi 1'den eksi 2'ye gelmiş oldu. Şimdi ikinci türevini aldığımızda ise f'in ikinci türevi dedim. Burada 4 de aşağı indi artık. 5 çarpı 4. X'in üzerinde 3 kaldı. Bir tane azaldığı için. Eksi 1 vardı burada. Eksi 2 de aşağı indi arkadaşlar. Burası bir tane daha azaldı. X üzeri eksi 3 oldu. Düzenleyip yazdığımızda f'in ikinci türevinde x eşittir 5 çarpı 4'ten 20 x küp gelmiş oldu. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptığımızda artı 2 oldu. X üzeri eksi 3 olarak gelmiş oldu. Şimdi burada x yerine eksi 1 yazmamızı istiyor. Yani f'in ikinci türevinde eksi 1 eşittir diyorum. 20 çarpı eksi 1'in küpü artı 2 çarpı eksi 1'in eksi 3. kuvveti. Eksi 1'in küpü yine eksi 1'dir. 20 çarpı eksi 1'den burası eksi 20 olarak geldi. Eksi 1'in eksi 3. kuvveti yine eksi 1'dir arkadaşlar. Ters çevirdiğimizde 1 bölü eksi 1 oluyor. Bu da zaten eksi 1 demektir. Dolayısıyla 2 ile eksi 1'in çarpımından da eksi 2 gelir. Cevabımız eksi 22 olur. Yani Bursa seçeneği. Fx eşittir 2x kare eksi mx artı 3. F'in türevinde 1 eşittir 5. Şimdi biz burada birinci türevi bir alalım. F'in türevinde x eşittir diyorum. 2 aşağı indi. 2 çarpı 2'den burası 4x oldu. Eksi mx, x'in türevi zaten 1'dir. Dolayısıyla buradan eksi m gelecektir. F'in birinci türevini bulmuş olduk. F'in birinci türevinde 1 yazdığımızda x yerine 1 yazarsak burası 4 çarpı 1 eksi m gelmiş oluyor. Sonucumuz neymiş arkadaşlar? 5'miş. Hemen bunu yazalım. 4 eksi m eşittir 5 olarak geldi. 5'i sol tarafa atalım. Eksi 5 olarak geçti. Eksi m'yi sağ tarafa atalım. M olarak geçti. Yani eksi 1 eşittir m olarak gelmiş oldu. Şimdi bizden ne istiyor? F'in türevinde m'yi istiyor. M'yi biz zaten eksi 1 bulmadık mı? O zaman f'in türevinde eksi 1'i istiyormuş aslında bizden.
Dolayısıyla şuraya gidelim arkadaşlar. Şurada f'in türevini bulmuştuk biz. F'in türevinde eksi 1'i bulalım buradan. Hemen gidiyorum şöyle yazıyorum. F'in türevinde eksi 1 eşittir dedim. 4 çarpı x yerine eksi 1 yazdım. Eksi m'yi de zaten eksi 1 olarak bulmuştuk. O dolayısıyla orası da eksi 1 olarak geldi şöyle. Yani 4 çarpı eksi 1'den eksi 4, eksi eksi 1'den de artı 1 geldiği için eksi 3 oldu cevabımız. Yani Ceyhan seçeneği. Fx eşittir x kare eksi 1 bölü 2x eksi 1 olduğuna göre f'in türevinde 2 ifadesinin değerini sormuş bize. Bölmede türev şöyle yapılıyordu. Birincinin türevi üst tarafa pay kısmına birinci diyelim, payda kısmına ikinci diyelim. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi şeklinde yazıyorduk. Onu da şu şekilde hemen ifade edelim. F'in türevinde x diyorum arkadaşlar. Birincinin türevi yani x kare eksi 1'in türevinden 2x gelmiş oldu. Çarpı ikinci yani 2x eksi 1 eksi ikincinin türevi yani 2x eksi 1'in türevinden 2 geldi. Çarpı birinci. Bunu da yazdım. X kare eksi 1 geldi. Bölü diyorum arkadaşlar. Payda kısmında 2x eksi 1 vardı. Bunun karesini alıyorum. 2x eksi 1'in karesi dedim. Şimdi burada x yerine 2 yazmamızı istiyor. Hemen şöyle yazalım hadi. F'in türevinde 2 eşittir. 2 çarpı 2 parantez içerisinde 2 çarpı 2 eksi 1 eksi 2 çarpı 2'nin karesi eksi 1 bölü aşağıda da x yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2 eksi 1'in karesi geldi. Düzenliyorum hemen. 2 çarpı 2 4'tür. 2 çarpı 2 4, 4 eksi 1'den 3 geldi. Eksi 2 çarpı 2'nin karesi 4, 4 eksi 1'den 3 geldi. Bölü 2 çarpı 2 4, 1 çıkarttığımızda 3, 3'ün karesi geldi. 4 çarpı 3 12, 2 çarpı 3 6, 3'ün karesi 9. 12'den 6 çıktı 6, 6 bölü 9 sadeleştirdiğimizde 3'e bölüyorum 2, 3'e bölüyorum 3. Cevabımız 2 bölü 3'ten Bursa seçeneği. Fx eşittir 1 bölü x küp artı 4. dereceden kök içerisinde x artı 5. Şimdi şunu bir düzenleyip yazdığımızda aslında şöyle yazabiliriz bunu. Fx eşittir derim arkadaşlar. 1 bölü x küp demek aslında x üzeri eksi 3 demektir. Artı 4. dereceden kök içerisinde x demek, x'in üzerinde burada 1 var. Dolayısıyla bu x üzeri 1 bölü 4 demektir arkadaşlar. Bunu da o şekilde yazalım. X üzeri 1 bölü 4 şeklinde yazdım. Artı yanında bir de 5 var. Hemen onu da yazdım. Şimdi burada türevini almamızı istiyor. Hemen türevini alalım arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. F'in türevinde x diyorum. X üzeri eksi 3'ün türevi eksi 3 başa indi. Şöyle geldi. X üzeri bir tane azaldığında da eksi 4 oldu. Burada 1 bölü 4 başa indi. 1 bölü 4 çarpı x üzeri 1 bölü 4'ü 1 azaltmamız lazım. Hemen şurada yapalım onu. 1 bölü 4 eksi 1. Yani 4 çarpı eksi 1 eksi 4 artı 1'den eksi 3 bölü 4 olarak geldi. Yani şurası eksi 3 bölü 4.
Yanında artı 5 vardı. Bunun türevini aldığımızda zaten 0 olacaktır. Dolayısıyla bunu yazmamıza gerek yok aslında. Burada şimdi x yerine 1 yazmamızı istiyor. F'in türevinde 1'in değerini soruyor çünkü bize. Eksi 3 çarpı 1'in eksi 4. kuvveti artı 1 bölü 4 çarpı 1'in eksi 3 bölü 4. kuvveti. Şimdi 1'in eksi 4. kuvveti zaten 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Dolayısıyla burası eksi 3 çarpı 1'den eksi 3 geldi. Burada da yine 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 1 bölü 4 ile çarpılınca da 1 bölü 4 olarak gelir. 4 çarpı eksi 3 eksi 12 artı 1'den eksi 11 bölü 4 olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Fx eşittir x eksi 3 çarpı x kare artı 3x artı 9 olduğuna göre f'in türevinde bir değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada aslında ben iki küp farkı olduğunu fark ediyorum. Şöyleydi bu, hatırlayın, a küp eksi b küpü biz şöyle yazardık arkadaşlar. A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare olarak yazardık. Burada a yerine x verilmiş, b yerine de 3 verilmiş. Dolayısıyla şu ifade aslında neye eşittir? X küp eksi 3'ün küpüne eşittir. Yani bu da x küp eksi 27 demektir. Çok güzel. Şimdi fx'i bulduk. Şimdi f'in türevinde x'i bulmamız lazım. F'in türevinde x de nedir? X küpün türevi 3x karedir. Eksi 27'nin türevi zaten 0'dır. Burada x yerine 1 yazmamızı istiyor. Yani 3 çarpı 1'in karesinden 3 olarak gelir. Cevabımız Adana seçeneği olur. Y eşittir fx olmak üzere 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 3 eşitliği veriliyor. F'in türevinde 4'ü soruyor bize. Şimdi önce bir fx'i bulalım arkadaşlar. Fx'i bulmak demek aslında y'yi bulmak demektir. O zaman burada y'yi yalnız bırakalım. O yüzden 1 bölü x'i diğer tarafa atıyorum. 1 bölü y eşittir 3 eksi 1 bölü x oldu arkadaşlar. Şimdi şurayı düzenleyeceğim. 1 bölü y eşittir. X ile 3'ü çarptım, 3x eksi 1 bölü x olarak gelmiş oldu. Şimdi 1 bölü y buysa y de bunun tam tersi. Yani şu demektir aslında. Y eşittir x bölü 3x eksi 1 demekmiş arkadaşlar. Yani y dediğimiz şey de aslında neydi? Fx demekti. Fx'i bulmuş olduk. X bölü 3x eksi 1 demek. Burada önce f'in türevini bulalım. Sonra x yerine 4 yazalım. Şimdi f'in türevini bulacağız. Bölmede türev nasıl alınıyordu? Birincinin türevi çarpı ikinci, eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Birinci dediğimiz pay, ikinci dediğimiz pay da bu arada. Birincinin türevi yani x'in türevi nedir? 1'dir. Çarpı ikinci diyorum. 3x eksi 1 eksi. İkincinin türevi yani 3x eksi 1'in türevi o da 3'tür. Çarpı birinci bu da x. Bölü diyorum ikincinin karesi. Yani 3x eksi 1'in karesi geldi.
Burada arkadaşlar x yerine 4 yazmamızı istiyor. Hemen yazalım biz de. F'in türevinde 4 diyorum, eşittir. Burası ne geliyor? 3 çarpı 4 eksi 1 geldi. Eksi 3 çarpı 4 geldi. Bölü. Aşağıda da ne var? 3 çarpı 4 eksi 1'in karesi var. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi 3 çarpı 4'ler gitti zaten. Burada ne kaldı sadece? Eksi 1 kalmış oldu. Payda kısmına baktığımda 3 çarpı 4 12, 1 çıkardığımda 11, 11'in karesi. 11'in karesi 121'dir. Cevabımız da eksi 1 bölü 121'den Adana seçeneği olur. Fx bir polinom fonksiyon olmak üzere fx artı f'in türevinde x eşittir 2x kare artı 9x artı 8. Şimdi şu sağ tarafa baktığımda ikinci dereceden bir fonksiyon görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla şu yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Fx demek ki ikinci dereceden bir fonksiyondur. İkinci dereceden. Neden ikinci dereceden dedik? Şundan dolayı. Ben buna şimdi ikinci dereceden dersem f'in türevinde x ne olur? Birinci dereceden olur. Bunların toplamında ne olacaktır? Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Fx'e ben ax kare artı bx artı c dediğimde f'in türevinde x ne olacaktır? Burası 2ax artı b şeklinde gelecektir türevini alınca. Bunların ikisi toplanınca da şöyle bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Şunları topladım. Ax kare artı 2ax artı bx artı b artı c şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Ve bakıyorum arkadaşlar, şu iki ifadeyi karşılaştırıyorum. Bakın ikinci dereceden bir denklem. Burası da yine aynı şekilde ikinci dereceden. Demek ki bu şekildeymiş gerçekten. O zaman şunların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani ax kare artı 2ax artı bx artı b artı c. Bunun 2x kare artı 9x artı 8'e eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi derecesi aynı olanların birbirine eşit olacağını düşünecek olursak 2x kare ile şuradaki 2x kare ile buradaki ax karenin birbirine eşit olması gerekir. Yazıyorum hemen. A ile 2 birbirine eşit. A'nın 2 olduğu zaten direkt gelmiş oldu. Burada derecesi 1 olanlar yani 2a var. Burada da b var arkadaşlar. Burada da ne var? 9 var. Yani bunlardan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. 2a artı b'nin 9'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra ise arkadaşlar şuradaki derecesi 0 olanlar yani b artı c'den bahsediyoruz, sabit terimler. Buradaki sabit terimi eşittir yani 8'e eşittir. Bunu da yazdığımızda b artı c eşittir 8 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar a yerine 2 yazmamızı istiyor. Dolayısıyla burası 2 çarpı 2 artı b eşittir 9. 2 çarpı 2 4'tür. Diğer tarafa attım. Eksi 4 olarak geçti. 9 eksi 4'ten de burası 5 olarak gelmiş oldu.
Şimdi b yerine 5 yazınca da 5 artı c eşittir 8 oldu. Demek ki c'nin de burada 3 olduğunu gördük. Şimdi biz bu fx fonksiyonunu bulmuş olduk arkadaşlar. Nasıl bir fonksiyonmuş? Fx eşittir. Ne demiştik biz buna? Ax kare artı bx artı c demiştik. A yerine 2 yazıyorum. O zaman 2x kare artı b yerine 5 yazıyorum. 5x. C yerine de 3 yazıyorum. Artı 3 olarak gelmiş oldu. Bunun türevini almamızı istiyor. Sonra da x yerine 2 yazmamızı istiyor. Türevini aldığımızda f'in türevinde x eşittir 4x artı 5 olarak gelecektir. Burada da x yerine 2 yazdığımızda 4 çarpı 2 artı 5 yani 8 artı 5'ten 13 gelir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Fx eşittir x kare çarpı gx fonksiyonu veriliyor. G2'nin 12'ye eşit olduğunu, g'nin türevinde 2'nin de 4'e eşit olduğunu söylemiş. F'in türevinde 2 ifadesinin değerini istiyor. Şimdi f'in türevini almak istiyor. O zaman diyorum ki şurada türev alalım. Burada bir çarpma işlemi var arkadaşlar. Çarpma işleminin türevini şöyle alıyorduk. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yani şöyle olacaktır. F'in türevinde x dedim. Eşittir. Birincinin türevi yani x karenin türevi 2x çarpı ikinci yani gx. Artı ikincinin türevi çarpı birinci. İkincinin türevi g'nin türevinde x demektir. Çarpı birinci dediğimizde de x kare deriz. Burada arkadaşlar x yerine 2 yazmamızı istiyor. Bizden f'in türevinde 2 istemiş. Şimdi 2 çarpı 2 diyorum. Şurası da g2 artı şurası g'nin türevinde 2 çarpı 2'nin karesi olarak geldi. Şimdi şunu bir düzenleyelim. F'in türevinde 2 eşittir. 2 çarpı 2 4 çarpı g2 oldu. Artı diyorum. Burası da 4 çarpı g'nin türevinde 2 oldu. Bize zaten bunları soruda vermişti. Yani G2'nin 12'ye eşit olduğunu, G'nin türevinde 2'nin de 4'e eşit olduğunu söylemişti arkadaşlar. Dolayısıyla bunları gidelim yerine yazalım. 4 çarpı G2. G2'yi 12 olarak yazdım. Artı 4 çarpı G'nin türevinde 2. Bunu da 4 olarak yazdım. 4 çarpı 12 48'dir. Artı 4 çarpı 4 16'dır. 48 ile 16'yı topladığımda 64 yapar. Cevabımız Denizli. F ve G baş katsayıları 1 olan polinom fonksiyonlar olmak üzere f artı g'nin türevinde x eşittir 4x artı 2. Biz bunu şu şekilde de yazabiliriz arkadaşlar. F'in türevinde x artı g'nin türevinde x eşittir 4x artı 2 şeklinde yazabiliriz. Aşağıda da f eksi g'nin türevinde x demiş. Bunu da f'in türevinde x eksi g'nin türevinde x eşittir 6 şeklinde yazabiliriz. Burada arkadaşlar önce şunları bir taraf tarafa toplasak. Amacımız ne? Şuradaki g'nin türevindeki x'leri yok etmek. 2 çarpı f'in türevinde x eşittir. Ne geldi? 4x artı 8 olarak gelmiş oldu. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde f'in türevinde x eşittir 2x artı 4 olarak gelmiş oldu.
F'in türevinde x'i bulduk arkadaşlar. Dolayısıyla şurada aslında g'nin türevinde x'i de bulabiliriz. Gidelim f'in türevinde x'i yerine yazalım. Şurada yerine yazacak olursak mesela. Hemen yazıyorum. 2x artı 4 yazdım. Artı yanında ne var? G'nin türevinde x var. Eşitmiş 4x artı 2'ye. 2x artı 4'ü diğer tarafa attığımızda g'nin türevinde x eşittir. 2x'i öbür tarafa attığımızda eksi 2x olarak geçti. 4x'ten 2x çıktı. 2x kaldı. 4'ü diğer tarafa attık. 2 eksi 4'ten eksi 2 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. G'nin türevinde x'i de bulduk. Çok güzel. Şimdi aradığımız şeylere bakıyoruz. Aradığımız şeyler f'in türevinde 1. Hemen şimdi f'in türevinde 1 yazıyorum. X yerine 1 yazdığımızda 2 çarpı 1 artı 4 gelmiş oldu. Bu da 6 demektir. Şimdi g'nin türevinde 2'yi bulmamız gerekiyor bir de. Burada da x yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2 eksi 2'den 2 olarak gelmiş oldu. İlk ifadeden ikinciyi çıkarmamızı istiyor. 6 eksi 2'den cevabımız 4 olur. Yani Bursa seçeneği. Fx eşittir 1 artı x artı x kare şeklinde x üzeri 10'a kadar gitmiş. Gx eşittir 1 artı x kare artı x üzeri 4 şeklinde de 10'a kadar gitmiş yine. Burada f'in türevinde 1 artı g'nin türevinde 1'i arayacağız arkadaşlar. Önce f'in türevinde x'i bir bulalım şurada. F'in türevinde x demek 1'in türevi zaten 0'dır. X'in türevi 1'dir yazdım. X karenin türevi 2x'tir yazdım. X küpün türevinden 3x kare gelecektir. X üzeri 4'ün türevinden 4x küp gelecektir. X üzeri 5'in türevinden 5x üzeri 4 gelecektir. Böyle devam edecek arkadaşlar. Nereye kadar? X üzeri 10'a kadar. X üzeri 10'un türevinden de 10 çarpı x üzeri 9 gelmiş oldu. Şimdi aynı şekilde bir de g'nin türevinde x'i yazalım. 1'in türevi 0'dır. X karenin türevi 2x'tir. X üzeri 4'ün türevi 4x küptür. Sonraki x üzeri 6'dır. X üzeri 6'nın türevi 6x üzeri 5'tir. X üzeri 8 var. X üzeri 8'in türevi 8x üzeri 7'dir. X üzeri 10 var. Bunun türevi de 10x üzeri 9'dur diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar f'in türevinde 1 dediğimizde x gördüğüm yere 1 yazdığımda f'in türevinde 1 eşittir. 1 artı 2 çarpı 1'den 2. 3 çarpı 1'den 3, 4 çarpı 1'den 4. Bu şekilde nereye kadar gitmiş arkadaşlar? 10 çarpı 1'den 10 diyeceğiz. 10'a kadar geldi. Şimdi 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. O zaman 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı da 10 çarpı 11 bölü 2 demektir. 10 ile 2 sadeleşti 5. 5 çarpı 11'den 55 olarak geldi. Şimdi bir de g'nin türevinde 1'e ihtiyacımız var. G'nin türevinde 1. X yerine 1 yazdığımda 2 çarpı 1'den 2, 4 çarpı 1'den 4, 6 çarpı 1'den 6, 8 çarpı 1'den 8 ve 10 çarpı 1'den 10 olarak geldi. Bunları direkt toplayabiliriz aslında. 10 ile 8'i topladım. 18, 24, 28, 30 olarak gelmiş oldu. Şimdi bu ikisinin toplamını istemiş bizden. 55 artı 30'dan 85 olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur.
Fx eşittir karekök içerisinde x kare artı 4x olduğuna göre f'in türevinde 2 değeri kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar biz bunu aslında şöyle yazabiliriz. Fx eşittir. Şimdi şu x kare artı 4x'in derecesi 1'dir. Burada karekök olduğu için şunun derecesi de 2'dir. Yani biz aslında bunu x kare artı 4x'in 1 bölü 2. kuvveti şeklinde üslü sayıya çevirebiliriz. Çok güzel. Peki türev alırken ne yapıyorduk? Türev alırken dışarıdan başlayıp içeriye doğru ilerliyorduk. Şimdi burada en dışta ne var arkadaşlar? Şuradaki 1 bölü 2 var. Şimdi bu 1 bölü 2 başa indiğinde 1 bölü 2 çarpı geri kalan hiçbir şeye karışmıyorum. X kare artı 4x. Sadece yukarıdaki 1 bölü 2 ile ilgilendim şu anda. Yukarıda da ne kalacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2'den bir tane azaltacağız. Eksi 1. Yani burası eksi 1 bölü 2 olarak geldi. O zaman yazdım. Dıştaki türevi hallettik. Şimdi içeriye geçme zamanı. İçeriye geçtiğimizde arkadaşlar içeride de ne var? X kare artı 4x olduğunu görüyorum. Bunun türevi de nedir? X karenin türevi 2x, 4x'in türevinden de 4 gelecektir. Çok güzel, şu anda türevini almış olduk. Bizden ne istiyor? F'in türevinde 2'yi istiyor. O zaman şöyle yazıyorum. F'in türevinde 2 eşittir 1 bölü 2 çarpı 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 üzerinde eksi 1 bölü 2. Burada da 2 çarpı 2 artı 4 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 2'nin karesi 4. 4 çarpı 2'den 8 geldi. 4 artı 8'den de burası 12 olarak gelmiş oldu. 12 üzeri eksi 1 bölü 2. Çarpı diyorum. 2 çarpı 2 4. 4 de buradan 8 geldi. Şuradaki 8 ile 2 sadeleştiğinde burası 4 oldu. 4 çarpı 12 üzeri eksi 1 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar eksi ne demek? Bunu ters çevir demek. Hemen ters çeviriyorum. 4 çarpı 12'yi ters çevirdim. 1 bölü 12 oldu. Şimdi bunun üzerinde ne kaldı? 1 bölü 2 kaldı. Şimdi 1 bölü 2 kalması ne demek? Aslında karekök demektir. Yani bu şu anlama geliyor. 1 bölü 12 üzerindeki 1 bölü 2 şöyle yazılacaktır arkadaşlar. Karekök içerisinde 1 bölü 12 var demektir aslında. Hemen o zaman yazalım bunu. 4 çarpı diyorum. Bunun yerine karekök içerisinde 1 bölü 12 yazacağız. Şöyle 1 bölü 12'yi yazdım. Peki burada 1 zaten dışarı yine 1 olarak çıkacaktır. Aşağıda da kök 12 kaldı. Kök 12 4 çarpı 3 demektir. 4 de dışarı 2 diye çıkacağı için burası 4 bölü 2 kök 3 olarak gelmiş oldu. 4 ile 2 sadeleştiğinde 2, aşağıda da kök 3 geldi. Seçeneklere baktığımda bu şekilde verilmemiş. O zaman bunu kök 3 ile bir genişletirim arkadaşlar. Şöyle genişletiyorum. 2 kök 3 gelecek yukarıya. Aşağıya da ne gelecek? Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 9, dışarı 3 diye çıkacak. Bu durumda cevabımız da Adana seçeneği oluyor.